Orkinoslarımızı derin dondurucudan çıkardık. Güzel yine yıkıyoruz. Tuzları çözüldü. Çözüldükten sonra bunu kuşbaşı ve filato şeklinde doğruyorum. Bir filato ızgara fırında, bu şekilde fırında yağlayarak zeytinyağı, sızma zeytinyağlarını bu şekil filato, bunları filato olarak yapacağım. Biraz da kuşbaşı kavurmasını yapacağız. Et kavurur gibi. Hazırladım. Elini kestikten sonra yıkıyorum. Diğerlerini de kuşbaşı yapacağım. Birinci perde video çekimimiz bu kadar. Diğer ikinci perdeye geçeceğiz. Birinci video bu kadar.